Değerli TÜZDEV takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. Değerli çocuklar, hepinize de iyi tatiller diliyoruz. Bu tatil döneminde kullanabileceğiniz bir yazılımdan bahsetmek istiyoruz. Sanal bir fizik laboratuvarı bu. Algodoo adı altında. Şimdi Google'a girdiğinizde ücretsiz olarak tamamen ücretsiz bir yazılım. Algodoo yazıyorsunuz YouTube'a, Google'a ve karşınıza site çıkıyor. Ee, programı sadece Algodoo'nun üzerinden indirin. Diğer programlardan indirmeyin. Tamamen ücretsiz zaten. Lisanslı bir şekilde indirebilirsiniz. Download butonuna bastığınızda isterseniz Mac'e, isterseniz e, Windows'unuzu indirebilirsiniz. Aynı zamanda e, store'larda da bunlar bulabilirsiniz arkadaşlar. E, bunları mobil yazılımlarda var. İndirmeye başladığınızda zaten kısa sürede indirecektir. Yaklaşık kırk bir megabaytlık bir ürün. E, sonrasında e, kurulum da zaten çok basit. E, bir dakika içerisinde kurabileceğiniz bir e, program. Şimdi programımız bu şekilde. İlk başta kendimize bir tema seçebiliriz. Otomatik olarak bu tema geldi. E, İstediğiniz bir temayı seçebilirsiniz. E, ben bu rengi, bu temayı kullanmayı tercih ediyorum. Burada baktığınızda sol tarafta farklı farklı e, alanlar var. Bu alanların ne işe yaradığını ilk önce görelim. Mesela buradan başlayalım. İstediğiniz gibi geometrik cisimler çizebiliyorsunuz. Nesneler çizebiliyorsunuz. İsterseniz kendi kafanıza göre bir şey çizebilirsiniz. İsterseniz buradan farklı şekiller çizebilirsiniz. Bir araba çizebilirsiniz. Bu arabaya pek benzemedi ama istediğiniz gibi şekiller çizebilirsiniz. Orta tuşla da orta e, tuşla da ileri geri yapabilirsiniz. Ya da ileri geri ekranı ilerletmek, geriletmek için de bunu kullanabilirsiniz. Bakalım mesela bir tane araba çizelim buraya. Arabaya benzedi değil mi? Bak bu bizim istediğimiz şekli çizmemizi sağlayan bir ürün. Sırayla bakalım ya da. Bakalım burada ne var? Bu kesmemizi sağlayan ürünün etrafını, sağını solunu parçalamak isterseniz kullanacağınız bir çalışma. Bu ürünü taşımanızı sağlayan bu ürün. Bu birkaç tane seçmemizi sağlayan bir ürün. Çevirmemizi sağlıyor. Büyütmemizi, küçültmemizi sağlayan bir ürün. Bunları zaten görmüştük. Mesela bu silgi olarak kullanılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Silgi olarak kullanılıyor. Bu farklı şekiller çizmek isterseniz kullanabileceğiniz bir çalışma. Burada çarklar oluşturabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir tane çark oluştu. Bir tane daha, bir tane daha.
İplerle birbirine bağlayabilirsiniz. Bunu ilerleyen süreçlerde nasıl kullanacağınızı tabii ki keşfedeceksiniz. Birbirine yaylarla bağlayabiliyorsunuz. Şimdi biz bunları çizdik. E, çizdikten sonra ne olacak? Şimdi burası bir sanal fizik laboratuvarı olduğunu söylemiştim arkadaşlar size. Mesela burada e, fiziksel olayların hepsi geçerli. Şu anda durmuş halde e, play'e bastığımızda ne olacak? Merak ediyorsanız bakalım. Evet, dünyada yer çekimi olduğu için hepsi aşağı doğru düştü. Doğru mu? Geriye çekmek istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi burada diğer ürünler var. Baktığımızda burada bir tane ürün. Bu çivi. Sabitlemek için kullanılan bir ürün. Yani bir altındaki katmana sabitliyor. Baktığımızda bunlar düştü ama bunlar kaldı. Ya da iki ürünü birbirine de sabitleyebilirsiniz. Mesela şöyle göstereyim size. Bu ürünü bunun üzerine çizdiniz. Çivi ile ikisini sabitlemek isterseniz bir altındakine sabitlendi. Bakın sabit bir şekilde ilerledi. Bunda bir motor var. Bakın geri alalım. Hatta sayfamızı bir temizleyelim. Motor ne işe yarar? Bir tekerlek için lazım olur değil mi? Bakın bu motor. Motor ortasına eklediniz. Play yaptınız. Havada asılı kaldı ama motoru çalıştırmadınız. Motoru çalıştırmak için ne yapacaksınız? Sağ tıkladığınızda burada farklı farklı alanlar ortaya çıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nedir? Akles'ten motor seçeneğini seçebilirsiniz. Play dediğinizde dönmeye başlayacaktır. Gördünüz mü arkadaşlar? Yine mesela ee, çivileme yöntemi demiştik şimdi. Bunu buraya sabitleyelim. Ne dersiniz? Sabitledik. Şu anda play. İsterseniz motorun hızını da artırabiliyorsunuz burada arkadaşlar. İstediğiniz kadar artırabilirsiniz. Bir top fırlatma makinesi yapalım sizle. Bu seçtiğiniz ürünün özelliğini de değiştirebilirsiniz. Sağ tıklayıp materyali görüyor musunuz? Nedir? E, cam olabilir, altın olabilir, helyum olabilir, buz olabilir, plastik olabilir, taş olabilir, e, tahta olabilir. Görüyor musunuz?
Gibi. Şimdi mesela hep beraber sizin eğlenebileceğiniz, yapabileceğiniz güzel bir etkinlik yapalım. Mesela benim bir tane arabaya ihtiyacım var, değil mi? Araba yapmak istiyorum. Araba yapmak için ne olması lazım? Bir tane arabanın gövdesi olması lazım. Doğru mu arkadaşlar? Arabamızın gövdesi bu şekilde olsun. Şimdi arabanın ne olması lazım? Tekerlerinin olması lazım. Bunu üzerine tıkladığınızda mesela çizdiniz ya arkadaşlar. Üzerine bir kere tıkladığınızda istediğiniz yere e, götürebilirsiniz. Mesela bunun da aynı boyutta olmasını istiyorsanız yapacağınız şey klon demek. Klonlama gibi düşünebilirsiniz. Peki bunları buraya sabitlemek için bizim neye ihtiyacımız vardı? Bir motora ihtiyacımız vardı. İkisine de motor ama motor ekledik. Ama motorlar şu anda çalışmıyor çünkü motorları aktif hale getirmedik. Hemen getirelim. Sağ tıklıyoruz. Akles'ten motor diyoruz. Buna da sağ tıklayıp motor diyoruz. Bakalım ilerleyecek mi? Evet, ilerledi. Arabamız hazır sanki. Nasıl arkadaşlar? Gidiyor. Evet, geri alalım. Şimdi motorun hızını değiştirmeden bahsetmiştik. Motoru daha da hızlı gitmesini istiyorsanız arabaların motorun hızını da artırabiliriz. Hızlı bir şekilde ilerliyor. Tabii ki tam bunu ortalayamadık galiba. Silelim, yeniden koyalım. Tam ortada olsun. Bu şekilde olsun. Çok problem değil. İsterseniz buna bir rampa yapabilirsiniz. Arabanızın ilerleyeceği. Bakın onu da şöyle göstereyim. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz ama bu yaratıcılığınıza kalmış arkadaşlar. O kadar geniş bir dünya ki istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sağ tıkladık. Delete. Ama şuradan çıkamaz, doğru mu? Hazırsanız başlayalım. Tabii motor yavaş. Arabamız ilerliyor. Gördüğünüz gibi. Çıkamadı. Çıkamamasının nedeni ne? Mesela bakın. Çıkamadı ama bunu mesela arabalarda neden lastik tekerlekler kullanmıyor? Neden tahta tekerlekler kullanmıyor? Bunu test etmiş olalım isterseniz. İkisini de materyallerden ne yaptık? Plastik yaptık. Bakalım bu sefer çıkabilecek mi? Bakın daha iyi tutundu ve çıktı. Bakın bunu deneyimleyebildiğiniz bir çalışma var arkadaşlar karşınızda. İstediğiniz şekilde yaratıcılığınıza kalmış. Burada yapabileceğiniz o kadar çok şey var ki. Mesela bir özellik daha göstereyim size arkadaşlar. Ee, mesela hepimiz e, sıvıların kaldırma kuvvetini, işte yüzen cisimler, batan cisimlerimizi bir şekilde sınıfımızda öğretmenlerimizden duymuşuzdur. Şimdi mesela ne yaptık? Yeniden göstereyim size. Baştan alalım. Bir tane büyükçe bir havuz yapacağız kendimize.
Havuz bu şekilde olsun. Şimdi burayı kessem arkadaşlar bakın. Kestim. Görüyorsunuz bunu değil mi? Sağ tıkladım. Bu suya çeviriyor. Ürünü suya çeviriyor. Havuzumuz oluştu mu arkadaşlar? Durduralım şimdi. Şimdi buna farklı nesneleri deneyelim bakalım. Suyun içerisinde nasıl tepki verecekler? Bakın buradaki R de aslında onun yarı çapıdır. Yarı çapını da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar bunda. Şimdi sağ tıkladık. Materyalleri değiştirelim. Bu cam olsun. Bu altın olsun. Gold altın demek. Glass cam demek. Bu helyum olsun. Bu buz olsun. Bu plastik olsun. Hadi bu da tahta olsun. Bakalım hangisi batacak. Görelim. Bakın helyum uçtu, gördünüz mü arkadaşlar? Helyum havadan daha hafif bir gaz olduğu için uçup gidebilir. Bakın. Bu neydi? Cam. Battı. Bu ne? Altın. Battı. Bu ne? Buz. Buz batmadı. Ortada yüzüyor. Çünkü birbirine yakın. Bu tahta ne yapıyor? Suyun üzerinde kalıyor. Bu plastik. Ne yapıyor? Bak daha yavaş batıyor. Bakın. Yoğunluğu ne kadar yüksekse o kadar hızlı batar. Hem altına bakın hem plastiğe bakın arkadaşlar. Altın hemen batarken bu yavaşça battı. Yoğunlukla alakalı. Bunların yoğunluklarını da buradan öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bulmanızın yolu şu. Materyale geldiniz. Bunun yoğunluğunu bu gösteriyor. on dokuz nokta üç. Tahtanın yoğunluğu ne kadar? sıfır virgül altmış. Buzunki sıfır nokta doksan. Demek ki su buna yakın bir değer olduğu için arkadaşlar. Bu da gözükmüyor ama ee, suya yakın bir değer olduğu için ee, bu yüzebiliyor arkadaşlar. Bir daha bakalım. Evet, bu şekilde. Bunun dışında arkadaşlar mesela çarklardan falan bahsetmiştik. Çok eğlenceli etkinlikler yapabilirsiniz. Onun için gerçekten önemsiyorum ben bunu. Mesela çarklar oluşturdunuz. Çarkları birbirine yaklaştırın. Mesela bakalım. Evet, bunlar sabit. Mesela buna motor ekleyelim. Ne olacak bakalım. Gördünüz mü? Şimdi bunların da motorların da sağa sola ilerlemesini siz kontrol edebilirsiniz. Bakın forward ileri tuşu. Buna oyunlarda olduğu gibi W tuşu verelim. Back tuşu yani geri tuşu, S tuşu verelim. Bakın istediğiniz şekilde bunu hareket ettirebiliyorsunuz. W'ye basıyorum, ileri tuşuna, geri tuşuna. İleri tuşuna, geri tuşuna.
Yapabileceğiniz o kadar güzel etkinlikler var ki. Mesela şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar size. Burada da daha önce Algodoo'da yapmış sizin gibi öğrencilerin, sizin gibi yaratıcı çocukların yaptığı etkinlikler var. Ya da yetişkinlerin, öğretmenlerin yaptıkları etkinlikler de var. Mesela şuraya yeni yaptığınız, yeniye bastığınızda burada bazı çocukların yaptıkları etkinlikleri görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela en basitinden bakalım. Bu arkadaşımız ne yapmış? Kim olduğunu bilmiyoruz. Sürpriz bize. Bakalım nasıl bir etkinlik yapmış bakalım. Siz de buradan ilham alabilirsiniz. Play'e bastığınızda karşınıza çıkacak arkadaşlar. Bakalım ne yapmış? Çok basit bir şey yapmış. Daha iyi ürünleri siz bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.